Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizinle fonksiyonel grup, artık yani hidrokarbonlardan sonraki fonksiyonel grup içeren bileşiklerimize başlayacağız. Önce size fonksiyonel grupları tanıtmak istiyorum. İşte burası sizin en heyecanlandığınız bölüm. Çünkü artık hidrokarbonların dışındaki diğer organik bileşikleri çok merak ediyordunuz. İşte bunların hemen serisine geçiyoruz. Öncelikle kesinlikle tabii ki fonksiyonel grup dediğimizin manasını bir açmak istiyorum. Fonksiyonel grup arkadaşlar bir organik bileşiği bize tanıyan, tanıtan, tanımlayan ya da onun özelliğini ön plana çıkaran bir yapı demektir. Ve bu fonksiyonel gruplu bileşiklerimizde neler anlatacağım size? Alkolleri, eterleri, aldehitleri, ketonları, asit ve esterleri tanıtacağım. Ve birinci olarak da bunların en önemli ilk üyesi ve ÖSYM'nin en çok kilitlendiği organik bileşikten bir tanesi olan alkollerle başlayacağız. Şimdi arkadaşlar alkollerin genel formülü CnH2n+1 OH şeklinde gösterilir. Ben bunu özellikle OH'ın hep ayrı yazmayı seviyorum. Çünkü alkolü tanımlayan o grubu görmek açısından. Ama bunu toparlayıp CnH2n artı 2 O şeklinde de yazabilirim. Ama ben OH'ı dediğim gibi göreyim istiyorum. O yüzden CnH2n artı 1 OH şeklinde yazmanız gayet mantıklıdır. Ve karbon atomları burada tabii bizim ilgilendiğimiz hep tekli bağlar içeren alkoller olduğu için sp3 hibritleşmesi yapmış. Karbon atomuna OH bağlanmasıyla oluşur. Polar olmakla beraber ilk defa ilk bir şeyle karşılaşıyoruz. Hidrojen bağı içeren ilk tanıştığımız organik bileşik alkollerdir. Ve biz artık hidrokarbonlardan çıktık. Artık apolarlar bitti. Polarlar faslına başladığımız için hem polar hem de hidrojen bağı içermesinden kaynaklı sudaki çözünürlüğü de gayet iyidir alkollerin. Yoğun fazla bakın hidrojen bağı içerir ve yine benim en takıldığım şey en basit üyelerini artık bütün organik bileşiklerin mutlaka bileceğiz. Ve bunların da en basit yani ilk üyesi CH3OH dediğimiz metil alkoldür. Yani metanol diyoruz biz ona. OH'ların sayısına göre alkolleri monoalkol, dialkol, trialkol olarak üçe ayıracağım arkadaşlar. Aslında şöyle, monoalkolün dışındaki bütün alkoller polialkoldür. Ama biz monoalkol derken yapısında bir tane OH içeren, dialkol dediğimiz zaman yapısında iki tane oksijen içeren CnH2n artı 1'e bağlanmış şeklinde. Diğerinde ise 3 tane oksijen içeren, yani aslında 3 tane OH içeren CnH2nO3 şeklindeki bir sınıflandırmamız var.
Monoalkoller bizim en çok zaten uğraşı olacağımız alkoller olacak. Ama dialkolleri de trialkolleri de tabii ki yine bilmemiz gerekli. Şimdi dialkollerin içerisinde arkadaşlar en önemlisi iki tane karbona iki tane OH bağladığımız bakın etandiol IUPAC adı. IUPAC adı ne demek hocam? Her zaman alkan isminin sonuna gelen eklerden oluşan addır. Buna biz IUPAC deriz. O yüzden bakın metanol IUPAC adıdır. Etanol IUPAC adıdır. Peki burada glikol yazıyor hocam derseniz işte o glikol CH2 CH2 iki tane OH bağlanmış yapının yaygın adı diye geçer. Glikolü de zaten yine bu yaygın isimlendirmelerde çok iyi bileceğiz. Ve trialkol dediğimiz zaman da propan triol, 3 tane OH bağlandığı için triol ama yine yaygın ismi gliserin. Gliserine çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çok karalamak da istemiyorum. Özellikle glikol ve gliserin. Zaten bunların nerelerde kullanıldıklarından da küçük küçük bahsedeceğim sonlara doğru. Bir de OH'ın konumlandırılması. Demek ki bu fonksiyonel grup çok önemli. Birincisi OH'ın sayısı çok önemli. İkincisi OH'ın bulunduğu karbonun konumu önemli. Bu konumlandırmada üçe ayrılıyor. Primer alkol, sekonder alkol, tersiyer alkol olmak üzere. Primer alkol dediğimiz zaman OH'ın bağlı olduğu karbon bir tane karbonla bağ yaparsa ya da OH'ın bağlı olduğu karbonda iki tane hidrojen varsa, hangisini aklınıza tutarsanız biz buna primer alkol diyoruz. Sekonder alkolümüz ise OH'ın bağlı olduğu karbon iki tane karbonla bağ yapıyorsa ya da OH'ın bağlı olduğu karbonda bir tane hidrojen varsa biz buna sekonder ve tersiyer ise OH'ın bağlı olduğu karbon 3 tane karbonla bağ yapmışsa, yani OH'ın bağlı olduğu karbonda hiç hidrojen yoksa biz ona tersiyer alkol diyoruz. Tersiyer alkolde dikkatinizi çekmiştir. Molekül gitgide dallanıyor. Yani primer, sekonder, tersiyer şeklindeki gidişimizde gitgide dallanma ön plana çıkıyor. Bu önemli mi hocam? Evet, çok önemli. Kaynama noktasını size anlatmıştım. Burada bir kere daha dillendireyim. Molekülde dallanma arttıkça kaynama noktası ne yapıyordu arkadaşlar? Düşüyordu. Ne kadar düz zincirli ise kaynama noktası o kadar yüksek oluyordu.
Ve aynı karbonlu mono alkol çok önemli. Artık mono ve poli olmak üzere alkollerimiz var. Burada da yine izomerlik baskın. Alkoller kimle izomer hocam derseniz aynı karbon sayılı olmak şartıyla eterlerle mono alkoller izomerdir. O yüzden bakın eterleri de anlatacağım size. Böylelikle bir alkol ve bir eter izomerisi. Peki aynı karbonlu alkollerde OH sayısı arttıkça ne olur hocam? Yani polialkol olunca ne oluyor ki? Hidrojen bağını oluşturabilme potansiyeli artıyor. Bu arttığı için de kaynama noktası artıyor. Mesela bakın glikolün kaynama noktası 197 santigrat derece, normal alkolde 78 iken ve aynı sayıda OH içeren alkollerde karbon sayısı arttıkça, bu da önemli, moleküldeki polarlık bir miktar ne yapıyor? Azalıyor. Hidrojen bağının etkileşiminin çok fazla olmasından kaynaklı sudaki çözünürlük de gitgide ne yapıyor? Azalıyor. Çünkü çok fazla karbon, çok fazla iletişim suyla olan teması engellediği için. O zaman şunu öğrendim ben. Molekülde karbon sayısı arttıkça kaynama noktası dümdüz yine artıyor. Ama molekülde karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlük tam tersine azalıyor. Kaynama noktası ile doğru, sudaki çözünürlük ile ters orantılı. Bakın bu bilgiyi ilk defa paylaşıyoruz. Neden? Çünkü hidrokarbonların hepsi apolardı, suda çözülmüyordu. Şimdi suda çözünen organik bileşiklere başladık. Bunun için de genel kural şu. Tekrar tekrar söylüyorum. Karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlük azalır. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktası da aynı şekilde artar. Ve gelelim yine tabii ki vazgeçilmezimiz adlandırmalarından bahsedeceğim alkollerin. Şimdi arkadaşlar alkollerin adlandırmasını fonksiyonel grubumuz kim? OH. Yani başrolümüzde kahraman olarak OH grubumuz var. Biz hep onun numarasını en düşük verecek şekilde numaralandırmamızı yapacağız ve IUPAC'a göre adlandırmamızda kesinlikle alkan isminin sonuna ol eki getireceğiz. Mesela bakın burada bir tane örnek. Hemen numaralandırma yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5. Çift bağ artık umurumuzda bile değil. Biz OH'a en düşük numara vermek istiyoruz. Numaralandırmamızda tabii ki çift bağın olduğu karbonu tabii ki yine ön plana getireceğiz. Peki ne var hocam? Dördüncü karbonda çift bağ var. Toplamda 5 karbonlu 4 penten dedim. İkinci karbonda OH olduğu için 2 ol dedim. 4 penten 2 ol şeklindeki birinci adlandırmamı yaptım.
Mesela ikincisi de çok güzelmiş. Hem üçlü bağ var, hem gördüğünüz gibi fenil grubu var, metil var, OH var. Hiç fark etmez. Ben hep OH'ı içine alacak en uzun karbon zincirini seçiyorum. OH'a da en düşük numarayı veriyorum. Kural bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sıraladım. Bir de OH var. Dördüncü karbona fenil bağlanmış. 4 fenil diyorsunuz. 4, 3'te 4'te yine metil bağlı. 4 metil diyorsunuz. 5. karbonda üçlü bağ olduğu için çok dikkat edin. 5 heksin. 6 karbonlu olduğu için üçlü bağ var. Hangi karbonda? 5. karbonda 5 heksin diyorum. 1 ol olarak da adlandırmamı yapıyorum. Geldim 3 numaraya. 3 numarada gördüğünüz gibi bir sikloalkan var. Klor bağlanmış, etil bağlanmış. Bakıyorum 5'te yine klor bağlanmış. Şöyle silelim karışmasın diğer tarafla. Bakın burada da klor var. Ama ben tabii ki OH'ı görür görmez arkadaşlar ona en düşük numarayı vereceğim. Klora da düşük numara gelmesi için 1, 2, 3, 4, 5, 6 böyle egzantrik adlandırmaları özellikle seçtim size. Bunlar size karşıda çıkabilecek en zor adlandırmalar. Bunları yapıyorsanız zaten sınavda emin olun çok daha kolayları çıkıyor. Burayı anlamanız için o yüzden bu adlandırmaları örnek olarak koydum. 4'te etil var. Alfabeye dikkat. 2, 5 dikloro tamam. 1 sikloheksanol diyorsunuz. Bakın yine sikloheksanın sonuna ol ekini mutlaka getiriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Dördüncü örneğimiz de güzel. Bakın hem çift bağım var hem brom var. Ama ben OH'ı görünce ona düşük numara gelmesi için sağdan numaralandırdım. 2'de bromo var. Tamam. 4 heksen tamam. 3 ol demiş. Doğrudur. O yüzden numaralandırmamıza göre 2 bromo, 4 heksen, 3 ol. Bu da güzel. Ve 5 numarada bakın bir sikloheksanımız var. OH'a 1 geldi. Metile 2 geldi. NO2'de 3 var. 5'te yine metil var. Toparlayalım hocam. 2, 5 dimetil, 3 nitro. Bakın alfabeye dikkat. Ve 1 sikloheksanol gibi bir adlandırmayı yapmış olduk. Bakın tam dediğimin üzerine 2017'de bir tane sınav sorumuz var. Kesinlikle zaten zinciri hepiniz görmüşsünüzdür. Burayı seçiyorum. Hocam OH'a mı düşük numara vereceğim? Elbette. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Fonksiyonel gruplarda hep gelen bir organik bileşiğin fonksiyonel grubu diğerini baskılıyor. Ne demek? Alkenlerin fonksiyonel grubu çiftli bağ idi. Alkollerin fonksiyonel grubu OH. Biz OH platformuna geçince çift bağ unutuyoruz. Yani artık ona en düşük numara verme gibi bir durumumuz söz konusu olmuyor. O yüzden numaralandırmayı sağdan yaptım. 3, 4, 5, 6, 7. Peki 3. karbonda OH var. 4. karbonumuzda ise çift bağ var. O zaman ne diyeceğiz hocam biz? Mesela bunu 3 ol şeklindeki adlandırma yaparken 4. karbonda da çift bağ var. 4 hepten 3 ol olarak ne yapabiliriz? Sınıflandırmamızı yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar o zaman adlandırmamız 4 hepten 3 ol olarak Denizli doğru olmuş oldu. Yani hem çift bağımızın numarası hem de 3. karbonda OH olduğu için 3 ol olarak adlandırmamızı yaptık. Şimdi burada güzel bir şeyden bahsedeceğim. Nedir hocam derseniz bizim organik bileşiklerde arkadaşlar son bölümümüzde enerji kaynakları diye bir bölümümüz var. Bu kömür, petrol, doğalgaz, ham petrol ve yenilenebilir enerji kaynaklarını anlattığımız bir bölüm. O bölümde de dikkatinizi çekecektir mutlaka anlatmış. Burada da ben anlatacağım. Ne hocam derseniz bizim son gelecek yüzyıllarda özellikle kullanacağımız daha çevresel ve daha çevreci yakıtlar. Kim bunlar? Biyokütleler, biyogaz, biyoetanol gibi özellikle bunları kullanacağız. İşte bunlar daha yenilenebilir tarzda da uyarlanacağı için bunların içerisindeki en önemli şey etanol eldesi olacak ve biz buna biyoetanol olarak benzin içerisine katarak, yani benzin içerisine katarak yakıtta verimliliği artırmayı kullanmak ve bunu sağlamak amaçlı yapacağız. Ama bunun eldesini özellikle MEB kendi kitabında da açmış. Organik bileşiklerin eldeleri artık yok. Fakat etanolün eldesinin üzerinde özellikle duruyoruz. Etanolün eldesinde de fermantasyon dediğimiz glikozun özellikle fermantasyon yöntemiyle elde edilmesi, yani glikozu zimaz dediğimiz enzimlerle arkadaşlar fermante ediyoruz, yani mayalandırıyoruz bir anlamda. Buradan işte etanol dediğimiz 2 mol etil alkol elde ediyoruz ve karbondioksit gazı açığa çıkıyor. Yani hocam bu etanol çok mu önemli? Evet, çok önemli. Etil alkolü biz o kadar çok fazla sektörde kullanıyoruz ya. Bakın günümüzde şu an kullanılan dezenfektanların, kolonyaların birçoğunun ham maddesi, antiseptiklerin, temizleyicilerin her şeyin içerisinde etanol olur. Neden? Çünkü bu hem daha sağlıklı olması açısından hem de temizleme oranının çok yüksek olmasından kaynaklı.
Benzinde kullanıldığı zaman da yakıt olarak performansı artırır ve bu da tabii ki daha az çevreye zararlı gaz salınımı vermesinden de daha avantajlıdır. O yüzden lütfen biyoetanole çok dikkat etmenizi istiyorum. Peki biz etanolü başka, tabii bu elde dünyada hemen hemen etil alkolün hemen hemen bütün ülkeler bu fermantasyon yöntemiyle elde ediyor. Biz de buna dahiliz. Hatta işte üzümden şarap ya da sirke eldesine de kullanabiliyoruz bunu. Biraz tabii ki maliyetli bir eldedir ama sonuçta en güzel etanol eldelerinden bir tanesi. Peki diğeri nedir hocam derseniz bakın etil klorürle sodyum hidroksitin tepkimesi. Ben burada bir kere daha kendimde göstermek istiyorum. C2H5Cl, burada bir halojen olsun. KOH ya da NaOH ile tepkimeye soktuğumuz zaman klasik bir yer değiştirme tepkimesi olur. OH klorun yerine geçer ve burada etil alkol oluşturur. Klor ve potasyum da zaten KCl olarak tepkimenin sonucunda çıkar ve 1A ve 7A grupları birbirini çok iyi çeken iki tane üye olduğu için de hem burada etil alkol oluşması hem de tuz oluşması beraberinde sağlanmış olur. Burada da zaten örnek gösterdim. Ve üçüncü eldesi gerçekten yine bizim laboratuvar koşullarında da yapabileceğimiz bir eldedir. Nedir hocam derseniz etilene su katılması. Alkenlere su katarsak ne elde ediyorduk? Alkol. İşte bunun en güzel örneği etil alkol. Hidrojeni bir tarafa, OH'ı bir tarafa ki çiftli bağda hidrojenler sayı olarak eşdeğerse Markovnikov kuralına gerek yok. Markovnikov kuralı neydi? Çift bağ paylaşan karbonların ya da işte üçlü bağ neyse hidrojen sayılarına bakıyorduk. Hidrojeni çok olana ekliyorduk. Demek ki burada eşitse birini birini diğerini diğerine eklediğimiz zaman gayet güzel yine etil alkolü elde edebiliriz. Demek ki etil alkolün eldesine özellikle parantez açtık. Çünkü biyoetanol dediğimiz yapı günümüzde artık yavaş yavaş yer almaya başladığı için. Şimdi yine MEB kitabında ki burada tabii ben onu çok önemsediğim için arkadaşlar bu alkollerin 4 tane üyesini özellikle anlatmış. Ve bunlar yorum sorularında da denemelerde çok çıkıyor. Mesela metil alkol yani metanol bunların en basiti ve en başında gelenlerden bir tanesidir. Metanolün yaygın adı odun ruhu diye geçer. Çünkü metanol en basit, en merdiven altı üretime sahip olan alkollerden bir tanesidir. Odunun kuru kuruya damıtılmasından elde edilecek kadar maliyeti düşük ama bir o kadar da zehirli ve tehlikeli olan bir alkoldür. İşte sahte içkilerin içerisine konulan metil alkolden dolayı insanlar ya kör olur ya da ölürler ki maalesef bunu Yapan çok fazlasıyla insanımız mevcut. O yüzden metil alkolün ucuz olmasından kaynaklı kesinlikle belli bir mililitrenin üzerinde içtiğiniz zaman körlüğe, daha fazlasında ise ölüme sebebiyet verir. Metil alkole o yüzden çok dikkat edeceğiz. Bakın, odunun havasız ortamda kuru kuruya damıtılması ve odun ruhu olarak da bir şekilde bilinir yaygın adı olarak ve çok zehirlidir. Ve az önce size anlattığım etanol asıl olması gereken alkoldür. Hem kolonyaların içerisinde hem dezenfektanların hem de içkilerin içerisinde olması gereken alkol. İşte maliyeti daha fazla olduğu için biraz daha pahalıdır. Ama bütün özellikleriyle gerçekten hakkını verecek şekilde de kullanılır. Şekerin fermentasyonu kaynama noktası 78 derecedir. Polardır. Bakın doğrudan veya benzinle karıştırılarak kullanıldığı zaman işte biyoetanolden bahsetmiştim size. Çok da verimli demiştim yakıt için ve antiseptik olarak kullanılan iyi bir çözücü, ilaç, parfüm, kolonya ve boya, kozmetik gibi ürünlerin hepsinde kullanılır. Gerçekten de çok önemsiyorum bunu. Ve etandiol, işte sormuştu bunun adını 2016'da. Aşağıdakilerden hangisi antifriz olarak kullanılır diye bir soru sormuştu. İşte glikol deyince aklınıza ilk gelecek şey antifriz olması. Tamam arkadaşlar? O yüzden donmayı geciktiren, donma noktasının çok negatif değerlerde olan bir alkol türüdür. Bazı polimerlerin üretiminde kullanılmakla beraber otomobil radyatörlerinde antifriz olarak kullanılır. Hidrojen bağı yapma kapasitesi yüksektir. Bakın 197 gibi bir sıcaklıkta kaynar. Demek ki hem polarlık hem de karbon sayısı olarak az olması hem de hidrojen bağı oluşturma potansiyelinin yüksek olması nedeniyle glikolü böylelikle dillendirmemiz gerekiyor. Ve tabii ki gliserin dediğimiz propantriol yaygın adı. Bu da şurup kıvamında renksiz ve propantriol ya da gliserin deyince de benim aklıma direkt kremler, saç kremleri, merhemler, özellikle kozmetik sanayi gelir. Çünkü gliserin dediğimiz o yapı daha kıvamlı olmakla beraber viskozitesi de oldukça yüksektir. Ve bakın kaynama noktası 290 gibi, işte hidrojen bağının potansiyeli çok arttığı için yüksek bir değer. Tatlandırıcı olarak da yine kullanılabilir. Patlayıcı üretiminde kullanılabilir. Trinitrogliserin dediğimiz yapılarda merhem, ağız bakım suyunda yine kullanılır.
Ve bunlar zaten yağlarımsı, yağımsı dediğim gibi maddelerin içerisinde kendini gösterir. Ve gelelim izobütil alkol. İşte bizim daha önce de size sürekli defalarca söylediğimiz izobütil nedir hocam? İzobütil 4 karbonlu olmakla beraber ikinci karbonla metili bağlamış olduğumuz bir yapıdır. Biz buna izobütil alkol diyoruz. Bakın ikinci karbonuna metil bağlanmış. Peki kaç karbonlu hocam? 4. Kaç tane hidrojeni var? 10 tane toplam hidrojeni var. Bir tane de oksijeni var. Peki C2H5O, C2H5 ile yapı izomeri midir? Evet. Monoalkoller eterlerle aynı karbon sayılı iken izomerlerdir. Doğrudur. Suda iyi çözünür. Evet, çünkü polardır. Tersiyer alkol. Güzel. Ne dedi hoca? OH'ın bağlı olduğu karbona bakıyorum. Bir tane karbonla bağ yaptığı için izobütil alkol primer bir alkoldür. Ya da ne diyorum? OH'ın bağlı olduğu karbonda iki tane hidrojen var hocam. O zaman tersiyer değil, primer bir alkoldür. Sistematik adı 2 metil 1 propanoldür diye. Evet, zaten burada OH'a 1 verdikten sonra ikinci karbonda metil olduğu için doğru. Aynı basınçta kaynama noktası güzel. 1 bütanolden düşük. Peki 1 bütanol neydi hocam? CH3, CH2, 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 OH. 1 bütanol düz zincirli. Molekülde dallanma arttıkça kaynama noktası düşüyordu. O yüzden biz buna tabii ki 1, 2, 3, 4 diye numaralandırmamızı yaptıktan sonra tabii ki de riski daha düşük. Tersiyer bütanolün daha daha düşük. Çünkü o daha dallanmış bir hale sahip olduğu için. Bunu ben size şeyde anlatmıştım alkanlarda. Neden hocam düz zincirli de kaynama noktası daha yüksek oluyor? Çünkü onun üzerine etki eden dış basıncın etkisi daha fazla olduğu için. Peki dallanmada nasıl oluyor? Dallanmada dış basıncın etkisi azalıyor. Bakın bu karbon dış basınç etkisinden kaçıyor. Peki dış basınçla kaynama noktası ne alaka hocam? Dış basınçla kaynama noktası kesinlikle doğru orantılıdır. O arttıkça kaynama noktası da artar. O yüzden bir kere daha burada göstermek istedim. Ve gelelim alkollerin tepkimeleri. Çok fazla tabii tepkimelerden artık soru sormadığı için çok şey yapmayacağız, böyle genişletmeyeceğiz. Sadece birincisi alkollerin dehidratasyon dediğimiz 2 mol alkolden 1 mol suyu çıkartırsanız kondenzasyon dediğimiz tepkime ile eter elde edersiniz. Nasıl oluyor hocam o eter eldesi? Bakın size güzelce gösteriyorum. Alkolün bir tanesinin hidrojeninin bir tanesinin OH'ını alıyorsunuz. Hangisini aldığınız hiç önemli değil.
Hidrojenle OH birleşiyor, suya dönüşüyor. Geri kalan R, O, R'yi birleştiriyorsunuz. İşte onun adı eter. Ve bu 140 derecede olan bir tepkimedir. Hiç de oyalayıcı bir tepkime değildir. Gayet de kolaydır. 2 mol alkolden 1 mol su çekilirse eter eldesi. İkinci tepkime aslında biz alkene su katarak alkol elde ederek anlatmıştık. 1 mol alkolden 1 mol tam tersine su çekersek arkadaşlar alken ve su. Bakın alkenlere su katıp alkol elde ediyorduk. Alkolden suyu tekrar çıkartırsak alken elde ederiz. Yalnız bunun adı eliminasyondur. Gerçi tepkimelerin isimleri yok da kafanızı çok meşgul etmek istemiyorum. Kondenzasyona biraz takılıyorum ben. Kondenzasyon iki parçadan, yani 2 mollük bir parçadan 1 mol su çekilirse gerçekleşir. 1 mol parçadan 1 mol su çekilmesi kondenzasyon değil, eliminasyon, ayrılma yani atma anlamına gelen bir kelimedir. Lütfen aradaki farka çok dikkat edin. Yani burası eliminasyon. Ben hatta yazayım. Buna eliminasyon diyoruz. Bir madde 1 molden 1 mol çıkartma. 2 molden 1 mol su çıkartma ne hocam? O kondenzasyon. Kondenzasyonu ve eliminasyonu öyle kafamıza göre kullanamayız kısacası. Ve bir üçüncüsü alkollerin asitlerle, işte bakın bu da kondenzasyondur. Alkol ve asit tepkimesi sonucunda ester ve su oluşur. Ester ve su oluşur. İşte bu da yine kondenzasyon dediğimiz tepkime. Yine 2 mollük bir parçadan 1 mol su çıkartma. Ama burada şöyle bir kuralımız var. Her zaman asitin OH'ı her zaman alkolün hidrojeniyle birleşerek suyu oluşturur. Yani burada kafamıza göre değil. Birincide istediğin alkolün OH'ını, istediğin alkolün hidrojenini almakta serbestsin. Ama ester oluşumunda alkolün kesinlikle hidrojeni, asitin kesinlikle OH'ı. Yani asitin bu grubu kopar her zaman. Alkolün de bu grubu kopar. Bunlar birleşip suyu oluştururken geri kalan kısımlar birleşip esteri elde ettirir. Ben esterleşmede, asitlerde bir daha anlatacağım için o yüzden hiç dert etmeyin. Bunların reaksiyonlarını orada göstereceğim size. Ve alkollerin bence kelime olarak bilinmesi gereken en önemli tepkimeleri yükseltgenme tepkimeleri. Alkollerin yükseltgenmesi şöyle. Primer alkoller iki kere yükseltgeniyor arkadaşlar. Birincide aldehit, ikincide karboksilik asit oluşuyor.
Sekonder alkoller bir kere yükseltgeniyor, keton elde ettiriyor bize. Tersiyer alkoller yükseltgenmiyor. O yüzden bakın bu yükseltgenmeyi gösteren bir işarettir. Primer alkol bir kademe yükseltgende aldehit oluştu. İkinci yükseltgenmede asite dönüştü. Sekonder alkol bir kere yükseltgendi, ketona dönüştü. Keton yükseltgenmez. Tamam arkadaşlar. Ve tersiyer alkoller zaten yükseltgenmiyordu. Yükseltgenme ile ilgili tepkime, hocam biz tepkimeleri çok mu bilmek zorundayız? Hayır, bunları sadece kelime anlamlarıyla bileceksiniz. Mesela size şöyle bir soru sorabilir. Organik bir X maddesi için ya da şöyle der, alkol olduğu bilinen bir X bileşiği iki kademe yükseltgenmektedir derse, ha dersin ki bu X kesinlikle primer alkol. Ya da derse ki alkol olduğu bilinen bir X bileşiği yükseltgenmemektedir derse, dersin ki o zaman da tersiyer alkol. Ayırt etmekte kullanılan soruların içerisinde karşılaşabilirsiniz. Normalde biliyorsunuz artık müfredatımızda reaksiyonel kısımlar artık yok. O yüzden rahat edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün alkoller konusunu bitirdik. Bir sonraki bölümümüzde eterlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.